Merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün size bir sihirbazlık gösterisi yapacağım. Dikkatle izleyiniz. Şimdi elimde bir flash bellek var. Aslında parayla oluyordu ama ben flash bellekle yapmayı denedim. Şimdi bu flash belleği bu flash belleği diğer elimize alıyoruz ve katıyoruz. Gördüğünüz gibi burada flash bellek. Burada göstereyim. Şimdi
Yani Bayram Bey gerçek oluyor sesinde.
şimdi de şöyle getiriyoruz elimizi ve burada ve burada dikkatle izleyiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, delik de değil. Bugünlük benden bu kadar. Bizi ziyaret etmek için senkronize hayal nasıl kurulur? Hayal, hayal nasıl kurulur? Ra girebilirsin. Facebook sayfamızdan Furkan Yıldırım et hotmail nokta com'a girebilirsiniz. Bizden bu kadar. Yarın yeni ve hep yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.